Sayın Başkanım, değerli Hazirun, öncelikle bana söz verdiğiniz için teşekkür ederim. Buraya birkaç kez çıkmıştım Dok Gemi İş Sendikası'nın Genel Başkanı sıfatıyla ve sendikanın politikalarını dile getirmiştim. Ama bugün ilk defa kendi adıma konuşmak istiyorum. Necip Nalbantoğlu olarak konuşmak istiyorum. Bundan dört sene önce Selah Tersanesi'nde bir gemi indirme töreninde, törenden üç dört gün önce basından yansıyan şekliyle e, Balyoz Harekatı, Ay Işığı Harekatı, Yakamoz Harekatı gibi söylemler söz konusuydu. O gün mikrofona çıkmıştım ve orada şunu söylemiştim. Eğer böyle bir harekat başlarsa bu harekatın önünde ilk duracak kişi benim. Tankların önüne ilk çıkacak kişi benim. İşte Fatih Camii'nde iki yüz, bize basında o zaman onlar, onlar kötü gösterilmişti. O, o günkü vatansever komutanlar bugünkü kişiler tarafından kötü gösterildiği için onlara karşı tepkimi koymuştum. Onları söylemiştim. Hatta bugün, e, o gün bana Metin abi, ya başkan biraz ağır olmadı mı demişti konuşmasından sonra. Ben ses çıkartmamıştım. Fakat geçen süreç içerisinde bundan üç ay önce Sedef Tersanesi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın katıldığı bir törende baktım Sayın Başkan vallahi benim üç beş katım ağır konuştu. O, o günü yanlış yapanlara karşı. Demek ki ben o gün daha hafif konuşmuşum. Bugün sizlerin huzurunda yanındaki üç arkadaşı Boğaz Köprüsü'nde şehit olmuş, yirmi bir tane kardeşi yaralanmış, bir tane kardeşi de hala Çengelköy Mahalle Muhtarı Can Cumburcu yoğun bakımda olan bir kardeşiniz olarak konuşuyorum. Darbenin, darbe harekatının başladığı ilk günden itibaren sokaktan gelmeyen biri olarak hala geceleri sokakta geçiren büyük oğlum, gelinim ve bir yaşındaki torunum Kısıklı'da Sayın Cumhurbaşkanımızın evinin önünde ilk akşamdan sonra, ilk akşam İstanbul'da yoktum. Ben eşim ve küçük oğlumla da Vatan Caddesi'nde nöbet tutan biri olarak konuşuyorum. Şimdi biz yetmiş dokuz milyonluk bir nüfusuz. Hepimizin içerisinde AK Partilisi, C H P'lisi, M H P'lisi, bütün siyasi unsurlar olabilir. Ben bir babanın iki evladıyım, büyük oğluyum. Babam benim Cumhuriyet Halk Partilidir, kardeşim M H P'lidir. Ben de AK Parti'ye oy verdim. Biz böyle büyüyüz, böyle güzeliz. Bizim içimizde Alevisi, Sünnisi, AK Partisi, C H P'lisi hepsi olacak. Biz böyle büyük ülke olmak böyle bir şey. Hepimizin saçının rengi farklı, hepimizin gözünün rengi farklı, farklı olmaklılık güzelliğini yaşamalıyız. Ben on beş Temmuz gecesine kadar Gülen harekatı deyin, adına ne koyarsanız koyun, ona da böyle çok kötü bakmıyordum açıkça söyleyeyim. Niye? O da öyle düşünüyor, o da öyle değerlendiriyor, o da öyle görüyor diyordum kendimce.
Ta ki tanklar, uçaklar, helikopterler silahsız vatandaşlara, halka, bize, size, sizin çocuklarınıza, bize, bizim çocuklarımıza, kardeşlerimize. Can Polat konuşurken sesi sekiz kere titredi. Neredeyse ağlayacaktı buradan. O kardeşlerimiz, o evlatlarımıza kurşun sıkılana kadar. Ne zaman ki sen vatandaşına, halkına, silahsız insana kocaman tankı çevirirsin, kocaman uçakla bombaları kafalarına indirirsin, helikopterle tararsın, o zaman ben dur derim arkadaş sana. Dur derim. O üzerindeki derviş kisvesine de dur derim. Hepsine dur derim. Çok çok de konuşmak istiyorum ama iki küçük saka kuşu anlatımıyla konuşmamı bitireceğim. Öncesinde de şunu söyleyeyim. İyi ki de bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan gibi bir komutan, bir cumhurbaşkanı var. İyi ki de bu ülkede bu ülkeyi seven, vatansever, milletsever, halkını seven silahlı kuvvetler, şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli subayları var. İyi ki de bu ülkede emniyet güçlerimiz var. İyi ki de bu ülkede vatandaşlarımız var. Bugün bu toplantıyı icra eden, bilgisini veren, yapan sizler ve bizler varız. Bu topraklar öyle kolay kazanılmadı. Kolay kazanılmayanlar kolay kaybedilmez. Kaybetmeyeceğiz. İki kuş, saka kuşuyla bitireceğim. Çok uzatmayacağım. Sizler zaten söylenecekleri söylediniz. Hani benden önceki bir konuşmacı dini bir kişi dedi yani derviş kisvesiyle. Süleyman Aleyhisselam zamanında bir saka kuşu gelip bir dervişten şikayetçi olur. Der ki Süleyman Aleyhisselam, bu derviş benim kanadımı kırdı. Sorar Süleyman Aleyhisselam'ın dervişe, niçin bunun kanadını kırdın, ne yaptın? Ben onu tutmak istedim, ondan kaçmadı benden, yakalarken kanadı kırıldı. Sorar kuşa, niye kanadını sen kaçmamışsın? Niye kaçayım der. Onun üstünde derviş gömleği vardı. Bir dervişin bir kuşa zarar vereceğini kabul etmedim, zannetmedim. O yüzden kaçmadım der. Peki der o zaman Süleyman Aleyhisselam'a, bu dervişin kanadı, kolu kırılsın o zaman, kısasa kısas, saka kuşu dile gelir. Hayır, onun kolunu kırmayın, üstündeki derviş cübbesini çıkartın atın der. Bu birincisi. İkincisi, Yavuz Sultan Selim Han bir gün çarşıyı dolaşırken bir kuş satıcısının önünde durur. Bakar ki bir kafeste kuşlar var, saka kuşları, tanesi bir akçe. Ama bir kafeste de tek bir kuş var.
O da elli akçe. Satıcıya sorar. Bunun hikmeti nedir? Niye bunlar bir akçe, bu elli akçe? Efendim der, bunlar bir akçeli kuşlar. Bu elli akçeli kuş var ya, bu o güzel ötüşüyle, o güzel vaazlarıyla, o güzel nasihatlarıyla, o ağlamalarıyla bunların benim yakalamama sebep oldu. O bunları davet ediyor, ben de onları yakalıyorum deyince Yavuz Sultan Selim cebinden çıkartır, elli akçe verir, o kuşu satın alır ve anında orada kafasını kopartır. Kuşun kafasını kopartır ve bırakır yere. Sorarlar etrafındakiler, ey hünkârım, ey padişahım, nedir bunun hikmeti, kuşu öldürdünüz? Irkına karşı gelenin, ırkını satanın sonu budur der. Ben saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.